Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi en sonki videomda yüz kırk dört görüntülenmeye kadar çıkmışız. İlk defa böyle bir şey oldu. Ama abone olmamışsınız. Şimdi Bemothep çölünde astral tapınaklarını bitiriyoruz. Bizim kuşlar var, o yüzden biraz bağırarak konuşmak zorunda kalacağım. Şu an. Bizim evde dört tane kuş var. Şimdi gidelim şöyle. Ah. Biraz uzun olacak. Astral tapınakları çok zor. Ve bütün kutuların yeri gelen ve nasıl açılır? Şimdi burasının nasıl açılır? Buradan yararlanıyoruz ama böyle üstüne koymuyoruz. Şöyle olacak. Güneş şu bu taraflardaki güneşin tarafında. Ah, yanlış oldu. Çok fazla. Heh, oldu. Şuradaki ay gitti. Şimdi açalım hemen orayı. Açtık. Gidelim hemen. Ben o Kar Vadisi bölümünü biraz önce çekmiştim. Sanırım kolum parmağım kırılmadan önce çekmiştim. Olabilir çünkü orada iyi oynamışım. Ben de izledim ve baktım ne olur ne olmaz diye. Var. Nedense şu hareketi çok iyi. Şimdi aslında burada pek çok bir kutu yok. Bakalım kaç kutu var. Burada sekizi var. sekizini de toplamışım ben. Yani hepsini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Tabi videoyu ileriye atmadan izleyin. Yani ileriye kaydırmadan izleyin hepsini. Çünkü hepsini göstereceğim burada. Bakalım burada var mıydı bir yer? Yokmuş burada. Diye bir bakayım. Yokmuş tamam. Pek hatırlayamadım. Pek astral tapınaklarına girmedim aslında. Şöyle.
Ha, elimi havada tutmaktan yoruldum. Parmağım kırık, o yüzden yoruldum. Şu anlık tek elimi kullanacağım. Hızlı kullanmam gerek. Çok acıyor ya. Kırık ağrısı harbi çok kötüymüş. Tıpkı da duymadığınız kırık ağrısı çok kötüymüş dedim. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Muhabbet kuşları olduğu için belki çok ötüyorlardır. Kapattım üstlerine. Bu arada muhabbet kuşlarının e, şeyi, eğer sizin bir muhabbet kuşunuz varsa ve çok ötüyorsa üstünü bir örtüyle kapatın, konuşmuyor. Aha, bakın şurada bir delik var. Bakın burada bir kutu var. Ama bununla ama Bemothep çölündekiler yorum gösterdim burada. Kar Vadisi'ndekiler nedense şey yapmışlar, Kar Vadisi. Parmağım gene ağrıdı ya. Başka hayatta video çekeceğim. Onu da söylemiştim aslında. Aç, aç, açtık şimdi burayı. Biraz da sesim kısık. O yüzden çok fazla konuşamıyorum. Bazı aralarda sessiz olabilirim. Yine parmağım ağrıdı. Ah bekle, olmadı şimdi. Şuradaki canı alayım. Nasıldı? Ha. Oldu tamam şimdi. Burası biraz zor. Tam içine giremiyorum ben bazı. Aha. Ve şimdi tam içine de girdim. Aha işte. Burası da zor ya. Şu tarafa gidiyoruz.
Bakın şimdi burada da bir tane var. Çift jetonu gene geldi. Şuradaki kutuyu açabilirsiniz. Bu kutuyu yani ya böyle açılıyor şuradaki. Zaten biliyorsunuzdur. Heh, bir de şuradakini ama ben biliyorum bakın. Ha, niye çıkamıyor? Heh. Bakın ama şu yukarıdakinin hangi gökkuşağı kusma emojisi buradaki. Bunu açıyorsunuz. Bu arada tatil olduğu için çok güzel bir gün oldu. Şimdi gidelim. Aslında sanırım burada hepsi yorum değildi. Ama san-, sanki en sonunda e, yorum değil de şey veriyordu, kıyafet. Öyle miydi? Siz hatırlarsanız yorumlarınızı bekliyorum. Peki ne gibi videolar gelsin? Anlamadığınız Super Bear Adventure'da bir soru varsa bana sorabilirsiniz. O Super Bear Adventure'la ilgili belki de P K X. Tamam, buradaki kutu emojilerimiz bu kadardı. Ancak daha bitmedi kutu emojileri. Ay. Niye olmuyor lan? Ha işte en zorlandığım bölümlerden biri de burası. Şöyle yapmaya çalışacağım. Oha, bunların da üstünde zıplayabiliyor. Ne diyor bu lan şimdi? Şimdi ben geri dönünce ben bunun kostümünü yapacağım lan. Çok iyi lan bu, yapılır. Kutup ayısıyla yapılıyor. Şimdi ne taraflardan çıkmak yerine hemen buradan böyle gidiyorum. Ben öyle tercih ediyorum. Çıkalım şuradan. Bu arada da ama çok zor ya. Yapalım şimdi. Ama bu arada bazen çok bastığımda böyle durabilir. Çünkü bazen öyle oluyor. Da değilmiş. İşte kaç zamandır oynamayınca böyle oluyor bazı dağ tapınaklarına. Sadece bir kere Bemothep çölüne gitmiştim. Asla tapınakları buraya hiç gitmedim. Aslında ben bitirdim burayı zaten. Heh. Şuradaki timsahın yanı işte.
Şurası nefes alıyormuş gibi oluyor lan. Değil mi? Tamam. Şu an alçım dört gün sonra çıkartılacak. İki hafta önce kırdım parmağımı. Serçe parmağım şu an alçıda. O yüzden baş parmağımdan şöyle fazladan ses gelebilir. Tamam, şimdi çıkalım. Evet, tamam. Aha var ya, en zorlandım. Oy. Böyle az daha düşüyordum ha. Çıkalım şuradan. Oy, düşseydim var ya çok fena olurdu. Nereden almış? Tamam, şu tarafa gideceğim. Heh, bakın böyle oluyor. Oha, gemi devrildi lan. <coughs> Of ya. Ben de, ben de değişik duruyorum arkadaşlar. Nasıl yapılıyordu? Şimdi hani videodayım.
Durdurdun mu?
Tamam arkadaşlar, annem geldi de. Bazen annem fazla ses çıkartıyor, o yüzden sessiz ol dedim.
Hadi be. Tamam hadi şimdi bitirmeli. Yaşam taşı mı? Nasıl yani yaşam taşı? Şimdi arkadaşlar buraya çıkmak çok zor oluyor. Vallahi ben de bayağı bir zorlanıyorum. Heh. Hayret, hiç zorlanmadım. Neydi lan? Çok yakındaymış lan. Ben gitmeye çok zorlanıyordum ha. Şu, ah, neyse ben hemen şuraya gideyim. Bir dakika yok lan. Bir de yukarıda daha şeyler var. Onun da nasıl alındığını göstereyim. Tabi yapabilirsem. Burası bayağı bir zor çünkü. Yani belki olmayabilir. Şu an bunu ileri götürmeye çalışıyorum. Olacak mı bilmiyorum. Sadece deneyeceğim. Üstünde sanki bir şey var.
Şöyle geçebilir miyim? Yok, ana kaldım. Oluyor mu? Olmuyor. Bakacağım olacak mı? Canımı gidiyor ha. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Bakın arkadaşlar. Ne o? Işık ileriye görmek için zaman ayıran ve saatin ilerlediğini unuttukları anların kıymetini bilenin üzerine doğar. Ama anlamadım. Burada bir kutu var mıydı? Hatırlamıyorum ki. Neyse gidip bir bakacağım bari. Yok, yokmuş. Sanırım bir kutu yokmuş burada da. Yokmuş burada bir kutu. Bakın. Bunlar var şurada. Sabah sabah da çekiyorum bu videoyu. Bakın şurada. Bir de şurada. Tatil olması çok iyi olmuş bence. Şurada alttaki yeri açıyorum. Yoruldum vallahi ya. on altı dakikadır buradaymışız. Şuna bak. Bayağı uzun sürmüş burası. Kar Vadisi bölümünden daha uzun sürmüş. Ve nasıl açıldığını da öğrenmiş oldunuz. Aslında zaten gördüğümüz zaman açılıyordu. Ve Kar Vadisi'ndeki o yapılan, yapı çok fazla yapılamayan puzzle bölümünü yapacağım.
Ya niye geri döndük? Şimdi o iskeletin şeyini yapalım. Ay köyün. Ay ana! Yanlış yaptım. Ay köyüne geri dönelim. Şimdi ben o iskeletin avatarını yapacağım. Hemen yapalım şunu. Böyle bir şey vardı. Bu sarıydı ama. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Hayır, videom bu kadar değil. Farklı bir şey daha göstermek istiyorum size. Şimdi Kar Vadisi'nde çok fazla yapılamayan bir yer varmış. Orayı altın ayı olarak da hızlıca bir şekilde nasıl kurtarabileceğinizi göstereceğim. Bence gayet kolay. Video bundan sonra bitecek ama maalesef. Daha fazla bilgi vermek için devam edeceğim YouTube kanalıma. Şimdi hemen gidelim, bakın şöyle. Şimdi böyle gidiyoruz. Bitti. Oldu bu iş. Bakın gördüğünüz gibi bitirdik. Evet arkadaşlar, bu kadar basitti. Ve sizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.